Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin çok güzel bir bölümü ve muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Kül Kedisi oynanacak dizimizde ve bakalım Kül Kedisi kim olacak? Çok güzel bir manzara, muhteşem görüntülü kareler. Gördüğünüz gibi HanKer çiftinin, yani dizimizin Eda ve Serkan'ın kız çocuğu olacak ve aradan yıllar geçecek ve bakalım daha nasıl güzel görüntüler gelecek. Hayatları bambaşka olacak ve dizimizin 40. bölümünden itibaren yepyeni görüntüler, yeni kareler sizlerle olacak. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.